İlk defa Robert Wiedersheim tarafından bin sekiz yüz doksan üç yılında ortaya atıldı körelmiş organ. Hatta o bir liste çıkardı. Tam seksen altı organa körelmiş organ diyordu. Ama bugün çok iyi biliyoruz ki bunların hiçbirisi körelmiş organ değil. Aksine işlevsel organ ve kendi işlerini yapıyor. Şimdi öncelikle kuyruk sokumu kemiği körelmiş bir organ mıdır değil midir? Buna bir bakalım. Bazı bilim adamları bu iddianın doğru olup olmadığını laboratuvarda test etmeye karar verdiler. Mesela onlardan birisi Weismann. Weismann ratlar üzerinde, laboratuvar fareleri üzerinde bir deney tasarladı. Ne yaptı? Farelerin kuyruklarını kesti, onları çiftleştirdi. Onların kuyruksuz doğmasını bekliyordu ama ilginç bir şekilde gördü ki e, yine kuyruklu doğuyorlar. Tekrar yaptı. Tam elli nesil böyle bu deney devam etti ve ellinci nesilde de yine kuyruklu dünyaya geldi. Niye böyle oluyordu? Çünkü o gün şu bilinmiyordu. Canlılarda iki tip hücre var. Birincisi somatik hücreler, yani normal dokularımızı teşekkül ettiren hücreler. İkincisi de eşey hücreler, yani üremeyi sağlayan hücreler. Somatik hücrelerdeki değişiklikler nesilden nesile aktarılmadığı bilinmiyordu. Ancak eşey hücrelerdeki değişiklikler nesilden nesile aktarılır. Yani bir hayvanın kuyruğunu kesmekle onun yavrusunun kuyruksuz doğacağını beklemek ancak bir bilgisizlik, bir cehalet ürünü olabilirdi. Bu şunun gibi, işte babası kolsuz diye çocuğun kolsuz doğmasını beklemek gibi. Bu bilinmediği için böyle bir deney yapılma ihtiyacı hissedildi. E neyse ki genetik insanlığın imza, imdadına yetişti de artık böyle saçmalıklardan vazgeçmek durumunda kaldılar. Kuyruk sokumu kemiğinin işlevsiz olduğunu iddia etmek ancak anatomi bilmemekle izah edilebilecek bir yaklaşım olabilir. Çünkü bu kemiğin insan bedeninin sağlıklı hareket edebilmesi, omurga yapısının sabitlenmesi ve bölgesinde bulunan kasların bir arada durabilmesi için oldukça önemli görevleri vardır. İşte bu kadar hayati öneme sahip bir organın işlevsiz ve körelmiş olduğunu iddia etmek gerçekten bir saçmalıktır. Gerçi artık evrimciler de biraz akıllandı bunun işlevsiz olmadığını ama körelmiş olduğunu iddia ediyorlar. Kendilerinin ilk başta yapmış olduğu tanımdan vazgeçmek durumunda kaldılar. Ama bunun daha önce kuyruk taşıdığı, kuyruk bölgesi olduğu ile ilgili de herhangi bir ispatları olmadığı için bu iddiaları da geçersiz sayılır.